Arkadaşlar sağlıklı günler. Herkese merhabalar. Arduino ile motor uygulamaları deney seti çalışmamı tamamlamış bulunuyorum. Bu deney setimiz ticari amaçlı değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır ve öğrenci profiline göre öğrencilerin ön koşul davranışları, konuyla ilgili bilgileri, öğrencilerin seviyeleri düşünülerek tasarlanmış modüler bir deney seti olarak öğrencilerin kullanımına bu deney setini sunacağız. Evet, Arduino ile motor uygulamaları deney setimde 3 bölümümüz var. Modüler bir tasarım anlayışı benimsedim. Burada sol tarafta gördüğünüz gibi DC motor kontrolü, DC motorun hız ve yön kontrolünü yapabildiğimiz bir bölüm var. Ortaya baktığımız zaman servo motor kontrolü, servo motorun açısal olarak kontrolünü yapabildiğimiz bir bölümümüz var. En sağ köşeye geldiğimizde de step motor kontrolünü gerçekleştirebildiğimiz, tabi step motor adım sayısına göre çalıştığı için adım kontrolü yapabildiğimiz bölüm. Basit olarak bu 3 modülden oluşan deney setimizin çalışmasına şöyle bir göz atabiliriz. Şimdi mesela ortadaki servo motor kısmından başlayacak olursak, servo motorumuz burada görünüyor. Bir MCU dediğimiz Microcontroller Unit, yani mikro denetleyicili sistemimiz, mikro denetleyici birimimiz var ve burada Arduino Uno R3 kartını kullandık. Şimdi biz bu devremizin enerjisini nasıl sağlayacağız? Şu şekilde sağlıyoruz. Arduino kartlarının biliyorsunuz jack girişleri var. Bu jack girişine biz kablomuzu, adaptörümüzün kablosunu 9 voltluk bir adaptör kullandık. Bu kabloyu taktığımızda gördüğünüz gibi şu anda enerji geldi Arduino Uno kartımıza. Mesela bu servo motor modülümüzde, servo motorla ilgili modülümüzde biz ne yapabiliyoruz? Burada potansiyometremizin Gördüğümüz gibi bir ayar düğmesi gibi bir pot başlığı da monte edilmiş çıkışına. Bu şekilde servo motorumuzun açısını 0 dereceden 180 dereceye kadar açı değerini ayarlayabiliyoruz. Servo motorumuz bu şekilde çalışıyor. Servo motor bildiğimiz gibi açısal olarak hareket eden 0-180 derece arasında açısal olarak dönen bir motor çeşidi. Şimdi geçeceğiz step motorumuz. Step motor deney setimize. Bunun için burada tabii ki adaptör kablomuzu çıkarmamız gerekecek. Evet. Evet, adaptör kablomuzu çıkarıp step motor deney setimizin olduğu bölüme taktığımızda bakın yine bir MCU'muz var. Bir Arduino mikro denetleyici kartımız, mikro denetleyici birimimiz, mikro denetleyici kontrol birimimiz, bir step motor sürücü kartımız, ULN 2003 entegresi var üzerinde ve bir step motorumuz. Step motorumuz gördüğümüz gibi adım sayısını biz yazılımla kontrol ederek istediğimiz adım sayısında dönmesini sağlıyoruz. Tabii ki bu deney setinin bir özelliği, yani deney setlerinin genel özelliği budur. Donanım kısmı gördüğünüz gibi hazır olarak monte edilmiş. Öğrenci yazılımda, kodda yaptığı değişikliklerle burada mesela step motorun farklı adımlarla dönmesini, hareket etmesini sağlayabilecek. Evet, step motor kısmı da bu şekilde çalışıyor. Gördüğümüz gibi step motorun miline bir dişli bağladık. Bu sayede hareketi step motor milinden dişliye aktarıyoruz. Bir hareket aktarma organı olarak dişliyi burada kullandığımızı göstermek istedik. Step motorda yine ucunda motor milinin bir hareket aktarma organı var. Bütün modüllerde farklı farklı hareket aktarma organlarını kullanmaya çalıştık. Özellikle bunun sebebi öğrencilere motor kontrolüyle birlikte hareket aktarma organlarını da gösterebilmek, anlatabilmek. Son olarak bir tane DC motor kontrol DC motorun yön ve hız kontrolünü yapabildiğimiz bölümümüz, modülümüz var. Bu modülde bakın enerji uçlarımızı yine bağlayalım. Bir adaptör girişimiz var. Adaptör girişine kablomuzu takacağız. Ancak bu kadar yeterli olmayacak. Bu haliyle bakın DC motorumuz ileri yönde hızlanarak, bir ivmeyle hızlanarak dönüyor, duruyor, daha sonra geriye doğru hızlanarak yoluna devam ediyor. Burada tabii ki bir motor sürücü kartımız var L293'te. Bu motor sürücü kartına harici olarak normalde gerilim verilmesi istenir. Burada da bakın born vidayla tutturulmuş 12 volt besleme gerilimi burada verdiğimiz zaman motorumuzun daha hızlı, evet, şimdi net olarak göreceksiniz, motorumuzun çok daha hızlı güçlü döndüğünü, daha güçlü bir ivmeyle hızla ileri doğru hareket ettiğini, daha sonra durduğunu ve geriye doğru hareket ettiğini görebiliyoruz. Burada tabi yazılımı biz bu şekilde ayarladık. Gördüğünüz gibi L293D'nin harici besleme girişleri var. Onları da bağladık güç kaynağımızdan. 12 volt verdik. Hem de Arduino'nun adaptör girişine DC 9 volt verdik. Bu sayede tam anlamıyla güçlü bir, verimli bir motor sürücü devresi elde etmiş olduk. Burada öğrenci bu bağlantıları yine hiç değiştirmeden, yazılımı değiştirerek motoru sadece ileri yönde, sadece geri yönde ve bu ileri geri yönde çalıştırırken motoru belirli hızlarda çalıştırabilir. Bunun için uygun kodu yazması yeterli olacaktır. Evet, motor uygulamaları deney seti bu şekilde modüler olarak ve dediğim gibi sadece eğitim amaçlı olarak bunu tasarladım. Öğrencilerin kullanımına sunacağız. Evet, herkese sağlıklı günler, iyi çalışmalar.